Ne olur konuşsan be Ergun abi. Belki tamam der.
Namık, bak beni hiç bulaştırma. Ortalık kaynıyor oğlum ya. Zaten yediğiniz halt yüzünden yeterince üzüldük. Bir de şimdi sizin aşkınızla meşkinizle uğraşamayız.
Ya Ergun abi Barış Binbaşı'ya bir sorsana, ne olacak sorsan.
Ya ne sorayım?
Ne diyecekmiş Ergün bana Namık? Ha? Ne söyleyeceksen kendin söyle.
İlçeye inmek istiyormuş komutanım.
Olmaz. Bir iki gün daha kalacaksın burada.
Ama komutanım.
Ama sımaması yok bu işin. Ferit Cevran peşinde kanını istiyor. Benim adamlarla yüz göz etme. Otur oturduğun yerde.
Verdiğin hiçbir sözü tutamıyorsun Ferit. Olmuyor böyle.
Karışıklık istedin, çıkardık. Karakolun kapısına kadar gittik. Ne yapacaktım? Ulu orta askere mi sıkacaktım?
Komutanın ne işi vardı Nizamoğlu'nda? O herifin yüzünden bütün çabalarımız boşuna gitti. Verdiğimiz kayıpları saymıyorum bile.
Ben yapacağımı yaptım. Sizinkiler de adam olaydı. Madem köprüyü patlatamadılar, komutanı indirselerdi.
Bu işler böyle yürümez Ferit. Vermeden almak olmaz. Sen bizi kollayacaksın ki biz de seni kollayalım. Canımı sıkma. Tarlalarını yakarım Ferit. Anladın?
Yiğit,
Hı.
ben kalmaya geldim.
Şimdi konuşmasak bunlar olmaz mı? Fazla zamanım yok. Sadece böyle sarılıp yatmak istiyorum.
Ben her gece benimle olmanı istiyorum.
O da olacak.
Olmayacak. Sen elini silah tuttuğu sürece dağlarda olacaksın Yiğit. Emekliliğini mi geçirmeyi düşünüyorsun benimle? Bu mu planın?
Ne yapayım, ne yapayım? Peşimden nereye sürükleyeyim seni? Ben yarın nerede olacağımı biliyor muyum?
Babamla konuşayım. Foça'ya aldırsın seni.
Unut şu mevzuyu. Olmaz öyle şey.
Kocamdan ayrı kalmak istemiyorum artık. Çocuk istiyorum. Çocuğumuz olsun istiyorum Yiğit. Ne zaman çocuk desem kaçıyorsun. Ne zaman çocuk desem aynı şey oluyor.
Göreve gideceğimi söylemiştim sana.
Ne zaman döneceksin?
Belli değil. İstersen İzmir'e dönsen. Ben izin alır gelirim, her şeyi konuşuruz.